Selamun aleyküm. Ben Serkan, Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bozulan pırpırımızı tamir edeceğiz. Peki bu nasıl bozuldu? Nasıl bu hale geldi? Ee, tekrar nasıl tamir edeceğiz? Bugünkü videomuzda kısaca bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle başıma gelen olayı sizlere bir kısaca anlatayım. Arkadaşlar şu gördüğünüz şanzıman kısmı var. Tohumu saçmaya yarayan traktörün e, arka kuyruk miline takıldığı yer burası. Zaten kuyruk miline de benziyor. Şimdi benim şuradaki görmüş olduğunuz yatak kısmı bilye dağıtmaya başladı arkadaşlar. Ben daha fazla başıma masrafı açmadan burayı değiştireyim dedim. Neyse ben burayı değiştirdim. bin T L'lik bir masrafı tuttu. Daha sonra tarlalarıma gübre saçarken iki tane tarlayı saçtım. Üçüncü tarlaya saçmaya giderken biliyorsunuz traktörün orta bağlantısı var. Orta kol, yani şu. Şu bağlantı kolu çıktı arkadaşlar. Onun sebebi de şurada görmüş olduğunuz emniyet pimi var. Bunu sıkıştırdığınız zaman bu orta kol gevşemez, herhangi bir ekipman çıkmaz. Tabii ben bunu yapmadım. Bu çıkınca arkadaşlar pırpır olduğu gibi içerisinde gübre doluyken geriye doğru devrildi. Ve şu gördüğünüz siyah kısım, şanzıman kısmı tamamen parçalandı. Üçe ayrıldı. Bunun resmini de göstereceğim size. Ee, neyse daha sonra şu, şu kısım yamuldu. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Bunun normalde düz olması lazım. İşte bu pervaneler falan yamuldu. Ee, tekrar şimdi bunları tamir ettirmemiz gerekiyordu. Ben bu kırılan parçanın içerisindeki şu dişlileri aldım. Bu dişlerin haricinde şu boş kovan temin ettim arkadaşlar. Tabii ben bunu ilçedeki tamircilere yaptırdım. Şu boş kovan geldi. İçerisine de bu dişliler takıldı. Şu şekilde benim elime geçmiş oldu. Şimdi biz bu şanzımanı buraya takacağız arkadaşlar. Bu şanzımanın üzerine pervane gelecek. Pervaneyi düzelteceğiz. Pervanenin üzerine de bu kısım takılacak. Daha sonra işlemimiz bitmiş olacak. Ee, biraz uzun bir video olabilir. Kısa kısa ben sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar toplamda kaç para masraf ettik? Kısaca ondan da bahsedeyim. Ee, yağmurdan kaçarken doluya tutulduk. Tabii bu benim hatamdan dolayı kaynaklandı. Daha önce bin T L bu yatağa para harcadım. Daha sonra da şu gördüğünüz kovan, şanzıman denen kısım arkadaşlar, burası da bin üç yüz T L'ye ve şu içerisindeki dişlileri içerisine takmayla beraber toplamda bin altı yüz T L'de buraya masraf etmiş oldum. Yani şu gördüğünüz sadece şu kısım, şanzıman kısmı bin altı yüz T L'ye bana mal oldu. Şu içerisindeki dişli kısımlar hariç, boş kovan. Yani toplamda ben bu pırpırı e, bozulup daha fazla masraf açmasın derken iki bin altı yüz T L gibi bir e, rakam harcamış oldum. Ve şu anda toplarken de işçilik bana ait arkadaşlar. İşte anahtarlar da bunlar. Bunlarla toplayacağım. Yani daha bunun toplama e, işçilik masrafı yok. Kendim toplayacağım, bakalım toplayabilirsem.
Arkadaşlar buradaki dört tane civatayı sıktım. Şimdi biraz daha e, sağlam bir şekilde sıkacağım. Buranın e, işlemi tamam. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ilk başlangıcımız buydu. Bundan sonra pervane, pervaneden sonra hazne. Bakalım nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar bu yamulan kısımları çekeçle vura vura düzeltmeye çalışacağım. Tabi biraz kaba kuvvet olacak ama başka yapabileceğim e, seçenek yok. Çünkü bir herhangi bir düzeltebileceğim bir tezgah bile yok. Bakın şu kısımları yamulmuş. Bunları pense yardımıyla, çekeç yardımıyla düzeltmeye çalışacağım. Düzeldi. Hemen çekeci vurunca düzeldi. Şimdi düz bir zeminde daha sonra kontrol edeceğim zaten ne kadar yamukluk var ya da yok. Şimdi bakın arkadaşlar. Önemli olan şu merkez. Videonun başında nasıldı, şimdi nasıl? Ee, çoğunlukla yamukluk gitti. Bakın şu tabla değiyor. Şurası önemli değil. Burası bir parmak. Bunları ayarlayabilirim. Önemli olan benim için şu, bakın şuradaki boşluk hala var. Bunu giderene kadar e, düzeltmeye devam edeceğim. Yoksa merkezi bozulduğu için yamuk e, tohumu atar ya da gübreyi yamuk atar. O yüzden böyle nerede yamukluk varsa oraya çekeçle vura vura düzelteceğim. Tabi bu birazcık da el alışkanlığıyla alakalı arkadaşlar. Yoksa yapılmaz. E, daire şeklinde eşit bir şekilde tabana oturdu. Yani bu kadar doğruluk yeter. Daha sonra zaten herhangi bir yamukluk varken bunu kullanırken de düzeltebilirim. Benim için bu kısma gelmesi önemliydi. Pervaneler düzelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bana kamerayı tutan olmadığı için bazen kendim vidaları yerine yerleştirdikten sonra e, en son aşamaları sizlere gösteriyorum. Bakın şu anahtar motorlu testerelerin içerisinde çıkan bir anahtar. Bu fırfırın çoğu yerini bununla açtım arkadaşlar. Bu anahtar benim için önemli. E, şimdi şöyle son aşamaları kaldı. Onu da sıkayım bakın şu, şu şekilde.
Şöyle içine tam otursun. Bakın bu şekilde. Hadi. Biraz daha. Şöyle aşağı dönsün ki benim için yukarı kaldırması daha iyi. Çok da yani bir şeyleri sıkarken fazla sıkmaya gerek yok. O zaman da yalama yapabiliyor arkadaşlar. Şöyle bir tık daha tatlı bir şekilde sıkayım. Ondan sonra bunun işi bitmek üzere. Yani güzel oldu gibi. Bakın bir çevireyim arkadaşlar. Şimdi bu tabii bunun üzerine hazne de gelecek ama gördüğünüz gibi bu şekilde pervanenin işi de tamam. Şuralara da ilmiyor. O da önemli. Zaten ben size aşama aşama göstereceğim hepsini. Şimdi arkadaşlar şu hazneyi takması kaldı. En zor kısım o. Onu buradan şuradaki noktaya indireceğiz. Bakın ortasında delik var. İçerisini göstereyim. Ee, şu içerisindeki deliği oradaki demire denk getireceğiz. Daha sonra da şurada üç adet bağlantı noktaları var. Bu biraz beni zorlayabilir. Belki içerisine girmem gerekebilir. Ee, bunu takacağız. Artık bu hazne kaldı. Görmüş olduğunuz gibi hazne yerine oturdu. Artık pırpırımız bir bütün haline geldi. Son dokunuşları yapacağız. Sadece şuradaki e, noktalar var. Delikler var arkadaşlar. Oraları denk getirerek sıkmamız lazım. Çünkü e, pırpır sarsıldıkça oralara zarar vermesin diye. Şu görmüş olduğunuz pullu kısım içerisine geliyor arkadaşlar. Bir tanesini taktım, bir tanesini de altına. Bu pul içeride kalacak. Şu civata da dışarıdan sıkacağız. Bakalım nasıl olacak. Biraz zorlanabiliriz. Çünkü ters bir noktada ve şuradaki pulu da düşürmemem lazım. Buradan çıktı ama. Hadi. Şimdi bunun içerisinden bir tutan olması lazım arkadaşlar. Yoksa ne kadar yaparsam yapayım dönecek. Ben en azından bu dışarıdan bu şekilde civatalarını takayım. Olmazsa yatırır içerisine geçerim. Şimdi içine gireceğim. Tarık abi. Şu üsttekinden tut, tamam. Üsttekinden tut bak. Ben içeriye gireceğim. Hadi bakalım. Allah abi. Tuttun mu üsttekinden? Hadi bakalım, sıkıyorum. Boşa dönüyor. Üsttekine denk gelmemiş bak.
Heh. Bekle. Tuttun mu? Heh. Sıkıyorum. Sen bekle. Hadi. Heh. Şimdi iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı zorluklar içerisinde yapmaya çalışıyoruz. İnşallah kayma yoktur. Onu yine kontrol edeceğim ben. Alttakine geç Tarık abi. Geçtin mi? Ha, bekle. Tamam bekle. Ha. Allah. Son gücümle. Tam bu anahtarla fazla olmuyor ama. Tamam. Tarık abi. Şimdi çevireceğiz, bir de yan taraftaki var. Allah. Uh. Kayma var mı? Bir bakalım bir. Vallahi çok güzel olmuş. Bir de öbür tarafını yaptık mı? Şura kaldı. Ben tutamıyorum elimle. Tutabilsem buradan yapacağım da. Elimle yapsam da gidiyor. İçine girebilir miyim ki böyle? Arkadaşlar son bir iki işlem kaldı. Şu karıştırıcısı içerisine gireceğim. İçerisinden takacağım. İnşallah sesim anlaşılıyordur. Ee, biraz zor oluyor tabii içerisinde. Şöyle bir gireyim. Allah. Tarık abi tut da yuvarlanmasın. Allah. Hoppa. Girdik. Şimdi arkadaşlar şu şekilde takılacak. Bu şekilde takılacak, civata yeri var. Civata yerinden ayarlayacağız. Bir deneyeyim bakalım tek elimle takabilecek miyim? Kamerayı iyi kötü ayağıma sabitledim arkadaşlar. Zor şartlarda sizlere bir şeyler göstermeye çalışıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Sağlam bir şekilde sıkmayı başardım. Bu şimdi dönmez tabi. E, aşağısında pırpır takılı. Yani pervane takılı. Ama tamamdır. Bunun sallandığına bakmayın. Bu sağlam bir şekilde tutuyor. Son olarak şu haznenin açıp kapama kısmı kaldı arkadaşlar. Bunu da taktıktan sonra işimiz bitiyor. Şurada da bir hafif bir küçük pimi var. Şöyle yapayım bakalım.
Aynen öyle. Şunu da buraya takalım. Bu küçük bir pim. Yalnız bu artık özelliğini kaybetmiş. Ben bunu telle bir sağlamlaştırayım. Yoksa bu çıkar. Onun haricinde bakın. Şuralardan taktık. Aşağıdaki pervanenin dönüşüne bakın. Herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet güzel bir şekilde dönüyor. Sadece daha içerisi yeni olduğu için, içerisinde gres olduğu için çok böyle e, hızlı bir şekilde dönmüyor ama şu şekilde çevirdiğimizde dönmesi güzel bak. Hiçbir sıkıntısı yok. Güzel oldu. Arkadaşlar pırpırımızı tamir ettik. Tamir işlemi tamam. Gördüğünüz gibi artık kullanılabilir şekilde. E, şu açıp kapaması falan. Şöyle hatta içerisinden göstereyim bakın. Şu anda açtım. Kapadım. Burası tamam. Haznemiz takıldı. Ee, daha sonra pervanede sıkıntı yok. Pervane güzel bir şekilde dönüyor. Hatta şöyle ayağımla biraz hızlı bir şekilde döndüreyim. Pırpırımızı tamir ettik. Artık bundan sonra yine kullanmaya devam edebiliriz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu şekildeydi. Tamir videosuydu. Elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Tabii benim imkanlarım kısıtlı. Anahtar takımım falan yok. İşte tezgahım yok. Gördüğünüz gibi çekeçle vura vura düzelttim. Ama sonuç itibariyle şimdi bu halde kullanılır bir hale geldi. Ee, onun haricinde söyleyebileceğim başka bir şey yok. Bugünlük videomuz bu şekildeydi. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.